Öğreten test ikide de e, oranla ilgili soruları çözmeye devam edeceğiz. Öğreten testin birinci sorusundayız. Öğreten test ikinin birinci sorusundayız. sıfır virgül altmış altının sıfır virgül beşe oranı sıfır virgül otuz üçün x'e oranına eşitmiş. Şimdi arkadaşlar bu tür ondalıklı sayılarda daha rahat soru çözebilmek için ondalıklardan kurtulmaya çalışırız. sıfır virgül altmış altının sıfır virgül beşe oranını yüz ile genişleteceğim. Neden yüz ile genişletiyorum? Çünkü sıfır virgül altmış altıyı on ile çarpmak demek virgülü bir basamak sağa kaydırmak demektir. Eğer ben iki kere on ile yani yüz ile çarparsam virgülü iki kere sağa kaydırmış olurum. Dolayısıyla sıfır virgül altmış altı çarpı yüz, sıfır virgül altmış altı çarpı yüz altmış altıyı verir. Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar ondalıklı sayılardan kurtulmuş olurum. Paydada da bir problem yok. sıfır virgül beş ile yüzü çarpacak olursam burası ne yapacaktır arkadaşlar? elli yapacaktır. Çünkü virgül bir basamak sağa kaydırırsam beş olur. Bir daha kaydırırsam elli olacaktır. Peki ikinci oranda ne yapacağız? sıfır virgül otuz üçü x'e oranda ne yapacağız? Burayı da yüz ile genişleteceğim. yüz ile genişletirsem sıfır virgül otuz üç ile yüzü çarparsam otuz üç yapar. X'i de yüz ile çarparsam o da yüz x yapar. Evet, şimdi yerlerine yazıyorum. altmış altı bölü elli eşit olacak otuz üç bölü neye? yüz x'e. Şimdi burada arkadaşlar bir orantı var aslında. Sol taraf bir oran, sağ taraf bir oran. Orantılarda şu özellik vardır. İleride daha ayrıntılı çözeceğiz ama burada şunu anlatalım. Bir eşitlik var. Sol tarafta tek kesir, sağ tarafta tek kesir. Solda ve sağda eğer tek kesir varsa e, sol tarafın payı ile sağ tarafın payı kendi aralarında sadeleşebilir. Bakın altmış altı otuz üçün iki katı olduğu için altmış altıyı otuz üçe bölersem iki defa var derim. otuz üçü otuz üçe bölersem bir defa var derim. Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde dostlar, e, orantılarda payda ve payda sadeleşebilir. Yani sol tarafın paydası ile sağ tarafın paydası eğer sadeleşebilir durumdaysa sadeleştirme yapılabilir. elli ve yüz. yüz ellinin iki katı olduğu için yüzü elliye böldüm iki. elliyi elliye böldüm bir. Evet, kalan ifade nedir? iki bölü bir eşit olacak eşit olacak bir bölü iki x'e. Yani şuradaki ifadeye eşit olacak. bir bölü iki x'e eşit olacak. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak iki çarpı iki x dört x yapar. bir çarpı bir de bir yapar. Buradan da x eşittir bir bölü dört çıkacaktır. Yani dörtte bir demek sıfır virgül yirmi beş demektir. Payı ve paydayı yirmi beş ile genişletecek olursak yirmi beş bölü yüz, yirmi beş bölü yüz de sıfır virgül yirmi beştir. Veya biri dörde bölersiniz. bir de dört yok. Buraya bir sıfır koyarsınız. Buraya bir sıfır atarsınız. onda dört iki kere var. sekiz yapar. iki. Buraya bir sıfır attınız. yirmide dört beş kere var dedikten sonra sıfır virgül yirmi beş olarak bulursunuz. Doğru cevap da sıfır virgül yirmi beş, sıfır tam yüzde yirmi beş C seçeneği olur. Öğreten test ikinci sorudayız. A ve B sayıları sırasıyla, sırasıyla beş ve altı ile orantılı olduğuna göre A artı B bölü üç A eksi B oranı kaçtır diyor. A ve B sayıları sırasıyla beş ve altı ile orantılı diyor. Yani arkadaşlar diyor ki A beş ile orantılı, B de ne ile orantılı diyor? altı ile orantılı diyor. Yani diyor ki A'yı kardeşim B'ye böl, pardon beşe böl. Bu eşit olacak B'nin altıya bölümüne. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yapacağım. B, altı çarpı A eşittir beş çarpı B olacak. Şimdi altı A beş B eşit olacak. Yani sol taraf altının bir katı, sağ tarafta altının beşin bir katı. Şimdi sağ taraf ve sol taraf birbirine eşit olabilmesi için burada A'ya beş dersem, çünkü altı ve beşin ortak katı nedir? otuzdur. Eğer A'ya beş dersem B'ye altı derim. O zaman her A gördüğüm yere beş yazarım. Her B gördüğüm yere de altı yazarsam cevabı buluruz. Bizden neyi sormuş? Bakın şuraya sormuş. A artı B bölü üç A eksi B'yi sormuş. A gördüğüm yere beş yazıyorum. B gördüğüm yere altı yazıyorum. Bölü. Burada A gördüğüm yere beş yazarsam üç çarpı beşten on beş yapar.
B gördüğüm yerde altı yazıyorum. Eksi altı oldu. Burası on bir bölü kaç yapacaktır? dokuz yapacaktır. Doğru cevap D seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar burada bize bir oran sorulmuş. A artı B'nin üç A eksi B'ye oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi bir denklem verilmediği için siz burada A'ya beş, B'ye B diyerek bir sıkıntı yaşamadınız. Ama birçok soruda, özellikle denklem içeren sorularda A'ya beş, B'ye altı derseniz soru çıkmaz. Bu yüzden bu soru için söylemiyorum ama ileride karşılaşacağınız sorular için söylüyorum. A'ya beş yerine beş kat deyin. B'ye de altı yerine altı kat deyin. Bu soruda sanki bu yöntem uzattırmış gibi olsa da aslında çok daha önemlidir. Çünkü bütün soruları size çözdürtür. Şöyle bir alışkanlığınız olsun arkadaşlar. Kesinlikle A'ya beş yerine beş kat deyin. B'ye de altı yerine altı kat deyin. Şimdi artık A gördüğünüz yere beş kat, B gördüğünüz yere altı kat yazın. Bakın burada A gördüğüm yere hem burada hem burada beş kat yazıyorum. B gördüğüm yere hem burada hem de burada ne yazıyorum? altı kat yazıyorum. O zaman A gördüğüm yere altı kat yazacak olursam beş kat artı altı kat bölü üç çarpı beşten on beş kat eksi altı kat. Yukarısı on bir kat yaptı. Aşağısı da ne yapıyor? dokuz kat yaptı. E katlar birbirini götürür. Yine doğru cevabı biz on bir bölü dokuz olarak bulabiliriz. Ha, bu şu anda sizin için belki boşa yapılan bir işlem gibi dursa da aslında çok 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 önemlidir arkadaşlar. K kullanma alışkanlığınız muhakkak olsun. Bu K sadece katı simgeleyen bir harf olarak düşünün. Öğreten test iki, üçüncü sorudayız. Kuzey kırtasiyeden üç silgi, Derin ise beş kalem alıyor ve aynı parayı ödüyorlar. Kuzey beş kalem ve iki silgi, Derin iki kalem ve bir silgi alırsa Kuzey'in ödeyeceği paranın Derin'in ödeyeceği paraya oranı kaçtır diyor. Şimdi soru köküne bakalım. Bizden neyi soruyor arkadaşlar? Sorunun kökü burada. Kuzey'in ödeyeceği paranın Derin'in ödeyeceği paraya oranını soruyor. Yani bize en son sorduğu şey şu. Kuzey'in ödeyeceği parayı bulacağım. Derinin ödeyeceği parayı bulacağım ve bunlar birbirine böleceğim arkadaşlar. Şimdi bir problemi okurken öncelikle neleri bilmediğinizi analiz etmek zorundasınız. Sonra neleri bildiğimize bakmamız gerekiyor. Şimdi ben burada iki şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Bir silginin fiyatını bilmiyorum ve bir kalemin fiyatını bilmiyorum.
Bir silginin fiyatına, bir silginin fiyatına x diyeyim. Silginin fiyatına x lira dedim. Kalemin fiyatına da kalemin fiyatına da y lira diyeyim arkadaşlar. Bir silgi x lira, bir kalem y lira. Kuzey Kırtasiye'den üç silgi alıyor. Şimdi üç silgi alırsa o zaman her bir silgi için x lira ödüyorsa üç tane silgi için üç x lira öder. Derin beş kalem alıyor. Her kalem için y lira ödeyecekse beş kalem için beş y lira öder. beş y lira ödeyecek. Bu durumda ne oluyor? beş kalem alıyor. Aynı parayı ödüyorlar. Yani üç, üç x beş y'ye eşit demektir. Şimdi üç ve beş nerede eşitlenir? on beşte eşitlenir. O zaman x yerine beş k diyeceğim. Y'ye de ne diyeceğiz? üç k diyeceğiz ki on beşte eşitlenebilsin. Evet, o zaman bir silgi fiyatı beş K'ymiş. Bir kalem fiyatı da üç K'ymiş. Bir silgi beş K, bir kalem üç K arkadaşlar. Peki, devam edelim. Kuzey beş kalem iki silgi alacak. Kuzey beş kalem iki silgi alırsa ne kadar para öder arkadaşlar? Kalemin fiyatı ne kadardı? üç K idi. Bu kalemin fiyatıydı. Buraya bir yazayım. Kalem. Bu da silginin fiyatıydı. Bu da silginin fiyatıydı. Evet. beş kalem alacak. Her biri üç K'den beş kalem beş çarpı üç K yapar. Artı üç tane de silgi alacak. üç, pardon iki tane silgi alacak. Her silgi beş K. O zaman iki silgi iki çarpı beş K olur. Bu Kuzey'in ödeyeceği miktar. Derin ne kadar ödeyecek? Derin iki kalem alıyor. Her bir kalemin fiyatı üç K idi. iki kalem alırsa ne olacaktır? iki çarpı üç K olacak. Artı bir de silgi alırsa. Silginin fiyatı beş K idi. Bir silgi alırsa bir çarpı beş K olur. Sorunun köküne bir daha döndüm. Kuzey'in ödeyeceği para. Şu ifade Kuzey'in ödeyeceği para değil miydi arkadaşlar? Evet. Burası da neydi? Burası da Derin'in ödeyeceği paraydı. İşte bunların birbirine oranını soruyor. Yani bunlar birbirine böl bakalım diyor. Evet, bitirelim soruyu. on beş kat artı burası on kat yaptı. Bölü altı kat, burası da beş kat. altı kat beş kat altı kat artı beş kat. Yukarısı yirmi beş kat oldu.
Aşağısı da on bir kat oldu. Bu bir bayağı bir uzadı, silelim orayı. on bir kat oldu. Bu K'ler birbirini götürüyor. Cevabımız yirmi beş bölü on bir olarak çıkıyor dostlar. Bir daha söylüyorum, burada K'yi kullanmasanız da bu soru çıkardı. Ama K'yi kullanma alışkanlığı bence önemli bir alışkanlık. Dolayısıyla ben bütün soruları K ile çözmeye gayret edeceğim arkadaşlar. Evet. Öğreten test ikinin dördüncü sorusundayız. Eray, Güray ve Turgay'ın bilye, e, elindeki bilyeler dört, beş ve altı sayılarla orantılıdır. Güray'ın bilyeleri ile Turgay'ın bilyelerinin iki katının toplamının Eray'ın bilyelerinin üç katına oranı nedir? Şimdi soruları çözerken dikkat etmemiz gereken birinci husus neleri bilmediğimiz. İkincisi ise bizden neyi soruyor? Bunları bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben şunları bilmiyorum. Eray'ın kaç bilyesi var? Bilmiyorum. Güray'ın kaç bilyesi var? Bilmiyorum. Turgay'ın kaç bilyesi var? Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Bunları bilmiyorum. O zaman Eray'ın bilye sayısına, Güray'ın bilye sayısına ve Turgay'ın bilye sayısına bir şeyler söyleyeceğiz. Peki sorunun kökünde neyi soruyor? Bakın sorunun kökünde şu soruluyor. Güray'ın bilyeleriyle, artık Güray'ın kaç tane bilyesi var onu bilmiyorum. Ona bir şeyler söyleyeceğim. Güray'ın bilyelerin, bilyeleriyle Turgay, Turgay'ın bilyelerinin iki katının toplamı. Bunu bulacağız. Turgay'ın bilyelerinin ne olduğunu bilmiyorum ama onu neyse artık onu iki ile çarpacağım. Güray'ın bilyesiyle toplayacağım. Bunun sonucunu neye oranlayacağım arkadaşlar? Eray'ın bilyelerinin üç katını oranlayacağım. Ben neyi bilmedim biraz daha açık yazacağım. Güray'ın bilyesini bilmiyorum. Ona G dedim. Turgay'ın bilye sayısına da T diyeyim. Ama bunun iki katını alacağım. Sonra Eray'ın bilyesine de E diyeyim arkadaşlar. E'nin de üç katını alacağım. Ve bunları birbirine oranlayacağım. Yani benden G artı iki T artı üç E'yi soruyor. Peki Güray'ın bilye sayısına G dedik. Güray'ın bilye sayısı neyle orantılıydı arkadaşlar? dört ile orantılıydı. Yani bu şu demektir. Eray'ın bilyesinin sayısı dört ile orantılı ise o zaman Eray'ın bilyelerinin sayısı dört kat demektir. Burası E olacaktı. Eray'ın bilyelerinin sayısı dört kat. Güray'ın bilyeleri neyle orantılı? beş ile orantılı. O zaman Güray'ın bilyelerinin sayısına da beş kat diyeceğiz.
Turgay'ın bilyelerin sayısı da altı ile orantılı olduğu için Turgay'ın bilyelerin sayısına da altı kat diyeceğiz. Ve bizden sorulan kısmında yerine yazacağız. E gördüğüm yere dört kat yazıyorum. üç çarpı dörtten on iki kat yapıyor. G gördüğüm yere beş kat yazıyorum. T gördüğüm yere de altı kat yazıyorum. iki ile çarparsam on iki kat yapacak. Yukarısı on yedi kat yaptı. Aşağısı da on iki kat yaptı. Bu K'ler birbirini götürdü. Cevabımız on yedi bölü on iki oldu. Yani E seçeneğini bulduk.